Evet, merhaba dostlar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Tuna P E S T V kanalına hoş geldiniz. Ben Tuna, yine güzel bir maçla ile karşınızdayım. bin otuz yedi derece Juventus seçmiş Fatih Terim diye bir kardeşimiz. Şöyle bakalım abi. Bence bu şekil başlayalım. İkinci yarı bir şekil yaparız. Ama aslında abi şöyle yapacağım ya. Şöyle orta sahayı biraz güçlendirelim bence. Böyle oynayacağım. İkinci yarıda bir şekil bakarız. Kardeşimizin kadrosuna bakalım. Vay, güzel kadro. Bir de beşli defans. Vallahi iş. Evet dostlar, başlıyoruz.
Hola a todos y bienvenidos a esta retransmisión.
Bol gollü, bol pozisyonlu, seyir zevki güzel olması dileğiyle haydi maçımıza başlayalım.
El cielo está completamente despejado, así que hoy tenemos ración de sol para dar y tomar.
Şimdi Eto'o.
El fútbol siempre tiene un hueco especial en esta parte del universo.
Depay'dan güzel bir pas. Guardiola, De Jong. Orada olmadı.
El césped tiene un color radiante y el resto del campo está en espléndidas condiciones.
Şimdi Sergio Roberto gördü. Verdi Depay'ı.
El público está eufórico e incluso vemos sonrisas en los rostros del cuadro arbitral.
Alamadı Depay. Şimdi Sergio Busquets verdi.
No hay acontecimiento mejor para la que seguramente será una tarde inolvidable y gloriosa.
Şimdi Depay. Cruyff. Gördü Eto'yu. Hadi be.
Una vista impresionante y capaz de dejarte con la boca abierta, la de este estadio.
Abi Haaland'ı kaçırmayın.
Venga, la acción continúa de nuevo.
Çok iyisin Pique. Şimdi Guardiola. Verdi pasını.
Siempre es un placer ver cómo Paolo Maldini salta al campo.
Te estoy viendo babear, Julio.
Koş Eto'o.
¿Qué me vas a contar, hombre? A diferencia de otros defensores, es que Maldini siempre mantiene la calma y la
Es falta y el árbitro concede un tiro libre.
Ya abi ne yapayım ama şuta basıyorum. Üç kere şuta bastım, algılamadı
Üç kere
Siempre hay cosas.
yani. Ya bir kere de vurur insan ya.
Gran juego de toque.
Guardiola çok iyi bir pas.
Memphis Depay llegó al club como un buen...
Verdi.
Desde ahí le pega.
Ay. Şuta bastım ya. Ulan var ya hala şu şut mevzusunu çözemedim ya. Şimdi Memphis Depay. Verdi Guardiola.
Guardiola.
De Jong. Eto'o.
Balón para arriba.
Olmadı. Lloris.
Parece que se ha pasado un poco de frenada en ese envío.
Upamecano. Verdi De Jong.
La manda arriba.
Eto'o. Vur.
Excelente disparo.
Ay! Gole bak gole.
Magistral, ese obús era imparable.
Gole bak gole.
Un gol para enmarcar.
altmış metre falan herhalde. <laughs> Şimdi Ronaldo.
Madre mía, qué golazo, qué pedazo de gol. Ha sido espectacular, ¿eh?
Kimi? Alırsın De Jong.
El Barcelona ha inaugurado el marcador.
Ya Puyol çok iyisin ya.
La distancia no le ha supuesto ningún problema.
Cruyff verdi pasını Guardiola. Depay. Çok iyi bir pas.
Un gran gol, ¿eh? Sin duda, pero la defensa tenía que haber salido a cerrar el disparo, hombre.
Puh ya.
Bajar la intensidad.
İçeriye doğru bir pas. Ah be, Depay'a gitse gol daha.
No dudó en interceptar.
Sergio Roberto verdi pasını. Şimdi Sergio Busquets verdi.
Es una delicia ver tocar el balón a este equipo.
Cruyff.
Give a damn about a hater when I feel like it.
Eto'o. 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 Eto'o.
Not today, not today, not
Yeni transferimiz Samuel
Casi como
today.
Eto'o.
esperaba.
Şimdi Ronaldo kimi? Çok iyi.
Están en un claro momento de inspiración.
Buraya atar. Ben biliyorum ya. Artık çözdük abi, oynuyor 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 ya.
En cuanto han recuperado la posesión, han tenido la rapidez y la decisión que hacen falta para montar una jugada de contragolpe.
Eto'o. Eto'o gidiyor. Eto'o vurdu.
Prepara el disparo.
Hadi be Loris. Buraya atacak.
Intervenciones así no se ven todos los días.
Hombre, no ha sido una parada como cualquier otra, eso te lo aseguro.
Şöyle çekersem o top bizde. Çok iyisin.
Depay. Y se decide por un disparo.
Eto'o. Hadi be. Şimdi Akanji. Akanji Kokanji. Bu
Defa Oğuzhan, Oğuzhan Mutlu denen bir kardeşimiz var. Sen nasıl bir yavşaksın bana diyor. La işin gücün yalan.
Si el pase hubiera sido mejor, podría haber enlazado una buena jugada.
Ah, por ahí no tienen nada que hacer, nada, ¿eh?
¡Va a marcar!
Abi Pique'ye bakar mısın?
¡No puede fallar! Decide mandarla hacia adelante.
Hadi be, bitmese gol daha ver. Kaç yapacaktım gol. Abi altı şutumuz var.
Termina el primer tiempo y los jugadores se van hacia los vestuarios.
üç kaleyi bulmuş. Kardeşimizin kaleyi bulan şutu yok.
Hay que ordenar.
Conformarse y defender la renta de dos tantos que han conseguido.
Vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Pero sea como sea, tendrán que apostar por ello al cien por cien.
Şimdi kimi?
Ya lo saben, resultado actual dos a cero.
Ay verdirmeyin, verdirmeyin.
Cristiano Ronaldo.
Ya verdirmeyin abi ya. Oyunda zaten başlarken oyuncular yani bir değişik oluyor, bir şeyler oluyor.
Tanto subirá al marcador.
Şimdi Depay. Ya yuh ya, yuh ya.
El gol llega nada más empezar el segundo tiempo.
Öldü abi adam. Ah, geçmiş olsun.
Es imposible colocarla mejor. Prueba el disparo.
Var ya, yemin ederim. Şöyle abi şuraya Messi alıyorum. Tamam mı? Messi, başka kim alayım? Ümit'in yerine Pique'yi alsam mı ki? Hadi alayım Ümit'in yerine de. Biraz daha Ümit abimiz oynasın.
Hay cambio aprovechando que el balón ha salido.
Şimdi Neto verdi pasını. Şimdi Ümit.
Sergi Roberto.
De Jong verdi pasını. Cruyff.
Cruyff.
Guardiola. Sergio Busquets verdi.
Guardiola.
Kaç?
Guardiola.
Ya abi.
Puede intentarlo.
<laughs> Offside. Açıldı. Şimdi Sergio Roberto verdi. Ya çok iyisin. Şimdi Eto'o.
¡Eto'o!
Samuel Eto'o, muhteşem bir gol.
¡Qué clase!
Ağlamak istiyorum.
¡Qué gol!
Ağlamak istiyorum.
Evet, şimdi Kimi?
Tienen ya un colchón de dos goles de diferencia.
Çok iyi Guardiola. Messi verdi pasını.
Es, es imposible parar eso.
Tekrar. Kaç.
Hasta dos porteros juntos habrían soltado tinta para interceptar esa pelota, ¿eh?
Muhteşem. Eto'o.
Perfectamente.
Puede buscar el disparo.
Eto'o, Eto'o, Eto'o.
¡Dentro! ¡Es un gol!
Onun adı Samuel Eto'o. Şimdi Kimi?
Ahora sí que sí. El partido parece sentenciado.
Kimi'den güzel bir pas. Kapatıyoruz.
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo con esa transición rápida y contundente entre defensa y ataque, ¿eh? Contragolpe perfecto.
Neto'dan bir pas. Davis.
Y con esto completa su hat-trick.
Gördü Cruyff. Leon.
Se lo merece, ¿eh? Hoy ha estado de verdad impresionante.
Ümit verdi pasını.
El partido se reanuda con una ventaja de tres goles.
Şimdi Guardiola. Gördü. Kaçtı.
Está claro que es el equipo más en forma y seguro que no tiene pensado bajar el ritmo ahora.
Tekrar. Koş abi.
Un pase más. El equipo atacó.
Ve Guardiola beş bir.
¡Y gol! El balón al fondo de la portería.
Yapıyoruz bu sporu ya. Ya çıkma kardeşim, çıkma ya. Allah Allah.
Parece que no se conforman con la ventaja.
Çıkmayın abi. Delikanlı olun ya. Yemin ediyorum beş dakika delikanlı olun desek beş dakika dayanamazsınız ya.
¿Qué se puede decir ante eso?
Evet dostlarım, geldim. iki buçuk dakika üç dakikadır bekliyorum. Kazandınız dedi. Hemen bakalım şöyle bin dört yüz altmış sekiz olmuşsun. Yani verdiği derece iki derece zaten. iki bin yüz puan almışız. Ee, bu şekildeydi dostlar. Ee, sizleri seviyorum. Bir takibi çok görmeyin. bir K takipçide iki tane ikişer bin T L'den dört bin T L değerinde hesap çekilişi olacak. Yani ya o her şeyi geçin. Beni seviyorsanız, benim muhabbetimi seviyorsanız takip edin. Yanımda olduğunuzu hissedeyim. Daha elimden gelen, yani elimden gelen her şeyi daha fazlasını yapayım sizler için. Lütfen yanımda olduğunuzu hissettirin. Takip edip beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Discord adresimi de vereceğim. Discord'a gelin dostlar, muhabbet edelim, sohbet edelim. Bir sıkıntınız olduğunda yardımcı olalım. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Discord adresini açıklama adresinden bulabilirsiniz. Kolay gelsin.
Face in your face.